Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerindedir. Siz de iyisinizdir. Normalde alışık olmadığınız bir ortamdayız. Gerçi ara ara böyle yine odadan video çektiğim, hazırladığım zamanlar oluyor. Senede bir tane falan belki çıkıyor ama bu da onlardan birisi. Neden diyecek olursanız şu an yaz tatilindeyiz. Japonya'nın yaz tatili benim için cehennem demek. Daha doğrusu hizmet sektöründe çalışan insanlar için cehennem demek. O yüzden ben de pek dışarı çıkmaya, kendime vakit ayırmaya fırsat bulamadığım için böyle bulduğum küçük aralıklarda işte gerek yayın yapıyorum, gerek video hazırlıyorum vesaire derken geçtiğimiz haftada zaten Hatun'la video hazırlayınca dedim bu hafta bir değişiklik olsun. Genelde insanların hep merak ettiği şeyleri böyle küçük, çok uzun, uzun uzadıya anlatılmayacak videolarda anlatayım diye böyle ara ara güzel videolar, içerikler hazırlıyorum. Vallahi canımız çıkıyor bu arada. Az önce işten geldim ben de. Ağustos'un otuz birine kadar bayağı sıkıntılı bir, yorucu, oldukça mental ve fiziksel olarak bitirici bir dönemden geçiyoruz ki bu sene geçen seneyle kıyaslayacak olursan çok daha yorucu geçiyor benim açımdan. Çünkü işletmede bir kişi işi bıraktı vesaire derken onun yükünü de benim sırtlanmam gerekiyor müdür olarak. Biraz yorucu geçiyor. O yüzden bu video ve önümüzdeki video bu tarz evden bir içerik olabilir. Umarım anlayışla karşılarsınız. Siz de zaten hani videoyu izleyenler arasında bıktık ya evde video çekme Allah belanı versin ya diyen insanlar yoktur galiba. Umarım. <laughs> Bana canlı yayınlarda sorulan, YouTube'da ara ara gördüğüm, karşılaştığım insanların merak ettiği bir soru var. Neden araba almıyorsun? Bununla ilgili olarak daha önce böyle kısa küçük bir video hazırlamıştım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, yani paralel evrendeki ben değilse o, sizlere bir tane video çekmiştim bununla ilgili olarak. Değil mi lan? Öyle miydi? <laughs> Endişeye düştüm ben de bir an. O yüzden hani Japonya'da arabalar çok ucuz olmasına rağmen, araba almak çok kolay olmasına rağmen bu Japonya'daki masraflardan, araba sahip olmanın zorluklarından neden kimse size bahsetmiyor diye küçük tatlı bir içerik hazırlayayım dedim. Hem Japonya'da araba almak isteyenler, hem gelecekle ilgili olarak ehliyet alırım falan, araba paraları, ücretleri nelerdir, ne gibi şeylere harcama yapmamız gerekiyor diye merak eden arkadaşlar için de böyle küçük yönlendirmeli bir içerik olmuş olur. Hani sadece benim üzerimden değil, İşin özetine gelecek olursak neden araba almıyorsun diye merak eden arkadaşlara söyleyeceğim şey şu. İhtiyacım yok o yüzden. Yani video kapanıyormuş burada, görüşürüz falan <laughs> diye. Yok yok, bununla ilgili olarak daha biraz detaylandırıp hani benim açımdan değil de genelde insanlar neden araba sahibi olmuyor ya da olmak istemiyorlar ondan bahsedeceğim sizlere. İsterseniz sizleri çok fazla bekletmeden ben hemen ilk konudan bahsedeyim. Öncelikli konumuz park yeri arkadaşlar. Park yerine sahip olmadan araba satın alamıyorsunuz. Böyle bir kural var Japonya'da. Bu olay aslında Tokyo için geçerli, çok büyük ihtimalle galiba. Bütün Japonya için geçerli değildir diye düşünüyorum. Çünkü Tokyo küçük bir memleket. Hani büyük gibi görünüp küçük olan aslında bir yer. Hani gezmeye kalksan bir günde çoğu yerini gezip görürsün Tokyo'nun. İstanbul gibi örnek verebilirim. Ben İstanbul'da yaşamadım. Çok detaylı bilmiyorum ama büyük şehir olduğu için ya otopark yeri kiralaman lazım senin ya da bir sitede vesaire yaşıyorsan o sitenin Araçlar için özel olan otoparkına belli bir miktar ücret ödemen gerekiyor. Yani sitede yaşıyorum, benim zaten otoparkım var kafası burada geçerli değil maalesef. Onun için ekstra olarak her ay bir ödeme yapmanız gerekiyor ki Tokyo'da otopark fiyatları aylık olarak yirmi bin ila elli bin yen arasında değişebiliyor. Bu yaşadığınız bölgeye, kiraladığınız alana, istasyona, eve, siteye uzaklığına göre bin bir tane bunun içerisinde seçenek oluyor tabii ki. Bir de burada şako, şomeşo dediğimiz bir muhabbet var. Yani senin arabayı park edebileceğin bir yere dair resmi belgen olmadan arabayı sana satmıyorlar abi. Öyle bir sıkıntı var. Tokyo'nun merkezinde zaten yer yok. Öyle sağa sola insanlar park etmesin, kaldırıma arabayla çıkmasın, işte özel bireylerin geçtiği yollara böyle millet araba, motor vesaire koymasın diye. Bizim Türkiye'de çok görüyorsunuz siz bu <laughs> manzaraları. Bu tarz hem görüntü kirliliği hem de olası bir kaza vesaire bir problem durumunda herhangi bir sorun yaşanmadan insanlara böyle ulaşımını, etkileşimini sağlayabilsin vesaire diye önce diyor adam sen bana diyor gel bir otopark yerinin belgesini getir bakalım babuş diyor. Koy önüme diyor, benim ağzıma yüzüme vur. Yok o başka bir videodaydı. O yüzden otopark kiraladığınıza dair resmi belgeniz varsa önce onu bir alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra araba almaya gidiyorsunuz. Burada sıralama biraz farklı. Bir de az önce bahsettiğim bu sitelerde de hani araba parkı yeri oluyor ama hepsinde kesin yok yani bu. Bizim mesela yaşadığımız sitede şu an atıyorum on beş tanelik araç parkı varsa diğer yaşayanlar eğer bütün araba yerlerini kiraladıysa, tuttuysa ve düzenli olarak oranın sözleşmesini yapıyorlarsa ben sitede araç park yeri kiralayamıyorum yer olmadığı için. Mecburen sitenin yakınındaki böyle otoparklarda falan açık yer var mı yok mu diye aramam gerekiyor. Düzenli olarak sözleşme yapmam lazım. Çünkü benim arabam orada kullansam da kullanmasam da bir ay boyunca bana özel bir numara, bir yer oluyor. Atıyorum on dört numara, oraya ben sabahtan akşama kadar dilediğim kadar koyabiliyorum. Yani benim oluyor, kiralamış oluyorum. Hani bir de park yeri kiralama olayı her ay düzenli ödediğin için yirmi bin ila elli bin arasında düşünecek olsan, diyelim her ay otuz beş bin yen verdiğini düşünsen on iki çarpı otuz beş yaklaşık olarak senelik dört yüz bin yen gibi bir ücrete tekabül ediyor arkadaşlar. Araba orada yatıyor. Kullansan da kullanmasan da sen o park yeri parasını seve seve <laughs> vereceksin. İkinci konudan bahsedecek olursam sigorta ve zorunlu ödeme muhabbeti var arkadaşlar. Burada Jibaiseki dediğimiz arabalara yapılan zorunlu sigorta var. Türkiye'de de vardır bunun. Hani ben hiç Türkiye'de kendi aracımın sahibi olmadığım için, muayeneye falan gitmediğim için bilmiyorum. Ehliyetim var ama ben pederin arabasını kullandığım için öyle şeylere çok takılmıyordum. Zaten senede kaç kere biniyordum bilmiyorum. Öyle çok araba sevdalısı bir insan da değilim. Yani. Manuel olacak usta, böyle onu alacaksın böyle. Bir de bu zorunlu sigorta, yani Jibaiseki dediğimiz muhabbet çaken sırasında, yani araç muayenesi kısmında mecburen ödemeniz gereken bir ücret olduğu için onunla ilgili olarak da belli başlı sıkıntılara girebiliyorsunuz. Cepten olarak masraf, cüzdana bir arka, neyse. Bir de bunun dışında bir sigorta var arkadaşlar. Hani opsiyonel sigorta Türkçesi bunun. Japoncası Nin'i Hoken olarak geçiyor. Biraz telaffuzu zor. Nin i, yani Nin'i opsiyonel demek Japonca, aklınızda olsun. Yarın bir gün sorarlarsa söylersiniz Japonca biliyorum falan <laughs> diye.
Opsiyonel sigorta yaptırmak zorunda değilsiniz tabii ki ama yaptırmazsanız ve olası bir kaza durumunda hem kendiniz hem karşı taraf için vesaire böyle çok büyük masraflarla karşılaşma durumları olabiliyor. Tabii ki bu yaptıracağınız sigortanın sizin aracınıza, işte kullandığınız döneme ne kadar süre biniyorsunuz, ne kadarlık bir arabaya biniyorsunuz, nasıl bir arabaya biniyorsunuz, ne gibi bir sigorta dahilinde kapsanmak istiyorsunuz, onu siz seçiyorsunuz. Onu artık araştırmasını siz yaparsınız. Canım ben burada sigorta şirketi işletmiyorum. <laughs> Ya zaten bu ortalama kompakt bir araç için senelik altmış bin ile yüz yirmi bin yen arası değişiyormuş. Hem zorunlu sigorta hem de opsiyonel olan ikisini bir araya getirip böyle mükemmel bir sigorta paketine sahip oluyorsunuz. Aylık olarak doksan bin yen vermiş oluyor olsan senede bu sana bir milyon yenlik falan bir masraf çıkarıyor. Bu araba sigortası muhabbeti az parada değil yani. Hani binsen bile binmesen bile onu her türlü vermek zorundasın ya da almak zorunda mı oluyorsun? Hangi önden arkadan fark etmiyor. Bir de bu durum yeni sürücüler, gençler ve yabancılar için prim olaylarında değişmeye sebep olabiliyor. yüzde yirmi ila yüzde elli arasında farklı fiyatlandırmalar, ücretlendirmeler uygulanabiliyor. O da sizin tabii ki ehliyetinizle ve içinde bulunduğunuz durumla alakalı oluyor. Bir de Japonya'daki trafik kazaları olayında ki ben geçen gün bir tane daha yaşadım. Arabayla çarpıştım ben bisikletle gidiyorken de. Onu bir sonraki videoda anlatırız artık. Kaza oranı, kaza hasarı hesaplama durumları çok katı ve çok detaylı yapıldığı için hani olası bir kaza durumunda sigortasızsanız Allah kolaylık versin. Başka da diyecek hiçbir şey yok yani. <laughs> Bir de Japonya'da bu araç muayenesi muhabbeti var. Yeni araçlar için üçüncü yıldan sonra her iki yılda bir yaptırmanız gerekiyor. Eğer ikinci el bir araç aldıysanız tabii ki aracı satın aldığınız zaman hani bir kontrol ettiriyorsun. Ondan sonra düzenli olarak iki yılda bir araç muayenesine gitmeniz gerekiyor ve bu araç muayeneleri aşağı yukarı yüz bin ila iki yüz bin yen arasında bir miktarda değişip gidip gelebiliyor. Tabii ki araç parçası değişecek, araç muayeneden geçemedi, belli başlı işte onarımları, bakımları falan olacak derken yine uçup gidebiliyor bu ücretler, rakamlar ama aşağı yukarı siz yüz bin lira iki yüz bin lira arasında bir şey diye düşünün. Bir de burada yetkili servis ücretleri çok yüksek. Hani en ufak bir parça değişimi bile en azından on bin yene mal olabiliyor size. Çünkü Japonya'da yetkili servis var. Bizim Türkiye'deki gibi esnaf, sanayi muhabbeti olmadığı için Muhammed Usta'ya götüreyim de o bize ucuza kapatır muhabbeti pek burada geçerli değil arkadaşlar. Arabanız hangi markaysa, Nissan'dır, Toyota'dır, işte Mazda'dır falan. Gidiyorsunuz yetkili servisine, diyorsunuz ki bizim aracın muayenesi geldi ya da herhangi bir arıza oldu, buna bir bakın diyorsunuz. Onlar genelde bütün araştırmaları, incelemeleri falan yapıp sizlere işte sıkıntı şu, bu kadara mal olacak, bu kadar sürede teslim edebiliriz gibi bir sıralamaya geçiyor. Bizim hani az önce bahsettiğim Muhammed Usta'ya götürüp de akşama gel alırsın ya muhabbeti pek geçerli değil maalesef. Sadece teknik kontrol değil, zorunlu sigorta ve vergiler falan da ödendiği için hani bu iki yılda bir size sağlam bir meblağın saplanması anlamına da geliyor arkadaşlar. Hani araç kullanmıyor oluşunun insanların, ben de dahil bunun içinde, bu tarz masraflar, giderler de düşünüldüğü zaman yani araba almak ne kadar mantıklı, orası artık tamamen size kalmış. Yurt dışından gelen bir araca sahipseniz yedek parça vesaire muhabbetleri çok uzun sürebiliyor. Hani Japonya'da yoksa onu getirtiyorlar falan. Ayrıyetten bu yedek parçaların fiyatları normalde Japonya'da sizin Japon arabasına sahip olup da değiştireceğinizin iki üç katı fazlasına denk gelebiliyor. Ki gönderilme ücreti, o parçanın değişim ücreti, parçanın kendi ücreti, bir de Japonya'daki her yetkili servis bu şeyi yapmıyor. Değişimi falan yapmıyor arkadaşlar. O yüzden bununla ilgili olarak özel yetkili servise götürmeniz lazım. Bak, özel dediğim anda zaten bir saplamaya başladı orada. O yüzden genelde insanlar zaten böyle maddi durumu aşırı iyi falan değilse Japon arabalarını tercih ediyorlar. O yönden de biraz hani ceplerindeki parayı düşünüyor insanlar ama çok da umurumda değil. Yani ne olursa olsun bozulursa da atarız arabayı yav diyen insanlar da olacağı için çok ucuza arabalar alabiliyorlar. yüz bin yene, iki yüz bin yene, ikinci, üçüncü el, ellinci el araba alıyorlar. Bizim hani Almanya'daki gurbetçiler gibi düşünün. Adam sıfır ya da ikinci el araba alıyor. Sürekli fotoğraf çekiyor. Ya biz de bunu aldık ama işte ayağımızı yerden kessin ya deyip. O yüzden Japonya'da bir de yurt dışı araçları çok böyle revaçta olmadığı için çok ucuza bulabiliyorsun. B M W'nin işte atıyorum iki bin on yılı, iki bin beş yılındaki arabalarını gider burada üç yüz dört yüz bin yere falan satın alırsın. Ama araba eskimiş, çok kullanılmış, yıpranmış oluyor vesaire. Ayrıyetten Japonya'da kilometre muhabbeti var abi. Japonlar genelde yanlış hatırlamıyorsam yüz bin yahut beş yüz bin kilometreyi geçmiş arabaya çöp gözüyle bakıyorlardı abi. Fiyatı inanılmaz düşüyor. Çünkü çok kullanılmış araba çok eskimiş arabadır. İşte muayenede falan çok masrafı çıkar, değişim ücreti falan diye insanlar hem çok binmiyor arabalarına hem de çok biniliyorsa eğer kilometreden bir fiyatlandırma muhabbeti de yapılıyor burada. O da var, aklınızda olsun. Bizim Türkiye'de genelde kilometre sıfırlama durumları falan oluyormuş. Hani oradan bir kaktırılma olayları oluyormuş ama ben uyarayım dedim abi. Hani bu ithal araç masraflarındaki değişimler, sigortalar, bakım maliyetleri neden pahalı oluyor diye soracak olursanız özel bilgisayar yazılımları ve ekipmanlar vesaire oluyor. Hani sırf onunla ilgili olarak yurt dışına eğitim almış gelmiş çalışan falan oluyor. Fabrika durumları, servis ücretleri, işte sadece belli başlı yerde oluşu, o aracın, o firmanın Japonya'daki ne bileyim bayili olmayışı falan filan bin bir tane dert olduğu için tabii ki esnaf gibi böyle çalışan insanlar da var ama onlarla danışıklığınız olması lazım. O adama gidip arabayı verdiğin zaman senin hani ne kadar yapacak? Belki kitleyebilir de bilemezsin. Yani adama yüz bin yenlik iş diye düşünürsün. Adam sana çıkarır dört yüz bin yen de verebilir. Hani sanayici mantığı orada biraz belki devreye girebilir, bilmiyorum ama çok fazla bizdeki böyle esnaf mantığı olmadığı için genelde yetkili servislerde her şey resmi olarak yapıldığı için içiniz biraz rahat ediyor diye düşünüyorum ben. Yurt dışından gelen arabalarda böyle çok küçük bir elektronik arıza olur, parça değişimi vesaire olur. O parçanın gelmesi için Japonya'da bulunmadığından dolayı hani arabanızı kullanamama durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. O küçücük arızanın, işte eksik parçanın tedariği vesaire için böyle binlerce yen ödemeniz durumunda kalabilirsiniz. O yüzden hani Japonya'da yaşayıp da yurt dışı Markalı araba almak ne kadar mantıklı bilemedim. Ya bir de ithal araçlar genelde prestij için alınıyor. Abi hani mantıklı düşünecek olan adam zaten Japonya'da yaşıyorsa Japon arabası, Japon markası alır ki her şeyi aşağı yukarı fiyatını da düşünecek olursan ucuza getirir. İçi de rahat eder adamın. Anlatabiliyor muyum? Bir de günlük kullanım maliyetleri var. Burada benzinin litresi yüz altmış ila yüz seksen yen arasında değişiyor. Hani ne kadar arabaya biniyorsunuz, ne kadar mesafe gidiyorsunuz, cumartesi pazar tatilse ailenizle ne kadar araba kullanıyorsunuz ki çoluğu çocuğu olan adamların genelde büyük çoğunlukla arabaları oluyor arkadaşlar. Bir de şehir içi çok fazla dur kalk var. Tokyo'da bir milyon tane ışık olduğu için bu hani benzin tüketimini de arttırıyor mantıken. Otoyol ücretleri yüksek. Tokyo'dan Yokohama'ya gitmeye kalksan bin beş yüz yen miydi neydi yanlış hatırlamıyorsam. Uzun yolculuk yapıyorsanız otoyollarda falan hani o para mesafe arttıkça arttığı için tek bir seferde on bin yen ödemeniz durumu falan olabiliyor. Ayrıca haftada kaç kere bindiğiniz durum var, benzin parası diye düşünecek olursanız hani sizin haftalık minimum benzin ve otoyola çıkıyorsanız on beş yirmi bin yenlik falan bir masrafınız olur herhalde. Ya bir de Tokyo'da araba almıyor oluşumun ve insanların araba almıyor oluşumun en büyük sebeplerinden birkaçı da ulaşımın rahatlığı abi. Tren var, metro var, otobüs var, taksi var. Gitmek istediğin yere direkt ulaşabiliyorsun. Hani istasyondan iniyorsun, on dakika yürüyüş mesafesinde gitmek istediğin yer oluyor. Tokyo'nun göbeği, merkezi, biraz daha çevresi için söylüyorum mesela bunu. Japonya'daki trenler, otobüsler vesaire çok dakik olduğu için için rahat oluyor. Hani yetişir miyim, gidebilir miyiz, gelebilir miyiz, ulan bu saatte tren var mıdır? Kafası çok olmuyor. Tabii ki kendi özel aracın gibi rahat değil ama sonuçta toplu taşıma olduğu için ve çok da pahalı olmadığı için ihtiyacın olduğu durumlarda tren, işte otobüs, o olmazsa taksi, acil bir durum olursa taksi çağırırsın gecenin bir yarısı. Uber olur, Müber olur vesaire bir şeyler yapabiliyorsun. Toplu taşıma daha çok ön plana çıkıyor aslında Tokyo'da. Ki ben sporcu bir insan olduğum için bisiklet, ki son zamanlarda çok binmiyorum. Benim bisikletimde gerçi perti çıkmadı tam, hala binebilirim ama gövde kısmında bir çatlak var abi. O yaptığım kazayla ilgili olarak bisikletçiye götürüp onunla ilgili olarak da artık binemezsin belgesi alıp kaza yaptığım bana çarpan arabanın sigorta şirketine bildirim yapacağım. Bana yeni bisiklet almak zorundasınız. Gövde, göğüs bisikletin çatladı. Ben buna binemem artık diye. O yüzden hani bisikleti çok kullanmıyorum. Son zamanlarda genelde işe falan koşarak gidip geliyorum ama hava vesaire kötü olursa zaten direkt trenle bin git abi istediğin yere. Taksi var, otobüs var, rahatsın agam. Bir de fiyat avantajı var. Hani şehir içerisinde uzak bir yere gitmeyeceksen max beş yüz yen tutar babuş. Hani bunu otoparkla, benzin fiyatıyla, arabanın muayenesiyle falan kıyaslayacak olursan çok ucuz, çok cüzi miktarlarda ulaşımını sağlayabiliyorsun zaten Tokyo'da. Ki aile değilsen, tek başına yaşıyorsan ya da kız arkadaşın, erkek arkadaşın varsa, evliysen bile tren en iyi seçenek abi burada. Bir de arabada trafikte mesela bir saat gideceğin yolu burada trene binip yirmi otuz dakikada halledebiliyorsun. Öyle bir rahatlığı da var. Trenlerde çok büyük gecikmeler olmuyor. Gerçi bazen internet durumları falan oluyor. Hani trenlerin işte raydan çıkmasıdır, hava durumu kötüdür falan sorunları olabiliyor. Ama hani yılda kaç kere karşılaşıyorsun bununla ilgili olarak, o da sana kalmış. Bir de Tokyo merkezdeysen çok fazla hat var.
Tren hattı var. O yüzden hani A hattı olmadı B hattına geç. B olmadı C'ye geç. Olmadı metrodan git. Olmadı otobüse bin. Olmadı taksiyle git. Seçeneklerin olduğu için kafan rahat ediyor agacım. Ulan ya ne yapacağız ne edeceğiz durumu çok fazla yaşanmıyor burada. O yönden güzel. Bir de istasyondan çıktın. Arabayı nereye park edeceğim? Ulan arabayı koyduk mu, kilitledik mi? İşte kelebek camından girmesinler içeri endişeleri falan olmuyor. Hani gideceğin yerler genelde istasyon çevresi çok aktif olduğu için marketlerdir, restoranlar, alışveriş merkezleridir falan derken kafan rahat. İstasyondan çıktın, en fazla beş dakika mesafede gitmek istediğin yere gidiyorsun. Yiyeceğini yiyorsun, ağzını alıyor. İşte restorana takılıyorsun, agalarınla buluşuyorsun. Yol sokak falan gezip ediyorsun derken zaten bir istasyondan çıkıp gezdin, dolaştın falan filan başka bir istasyona gidiyorsun. Oradan binip hop evden çıkıyorsun zaten. Hani öyle bir rahatlığı var aslında. Bir de tren olayı pratik. Az önce bahsettiğim böyle direkt istasyondan çıktığın gibi normalde arabayla giremeyeceğin dar yollar, işte trafik durumu, otopark buldun bulamadın, bulamadık otopark ara. Çünkü yola park edemiyorsun burada. Kaldırıma da park edemiyorsun <laughs> Türkiye'deki gibi. O yüzden hani biraz kafan rahat oluyor. Siniri strese yapmana gerek yok. Yani trenden çıktığın gibi al sırt çantanı, takılmana bak agacım. Bir de bu Tokyo'daki bütün masrafları senelik olarak hesaba katacaksan işte otopark yeridir, sigortadır, opsiyonel sigortadır, benzindir, otoyoldur. Aşağı yukarı minimum üç bin dolar abi gibi bir miktar ortaya çıkıyor. Bunu ortalama kısma yükselttiğin zaman dört bin dolar işte. Yani lüksen takılıyorsan ve yaşadığın yerde ona göre iyiyse beş bin beş yüz altı bin dolarlara kadar çıkıyormuş. Sadece araç sahibi olmanın sizlere senelik masrafı. Minimum üç bin, maksimum da artık beş bin beş yüz, altı bin, yedi bin, sekiz bin. O nasıl bir arabaya bindiğinize de bağlı tabii ki ama aklınızda olması kaidesiyle minimum üç bin diyorum ama hani kesin üç bin dolar çıkıyor kafası yok tabii ki arkadaşlar. Bu ortalama alınan bir rakam. Onunla ilgili olarak siz ne kadar binersiniz bilmezsiniz vesaire gibi durumlar da oluyor. Tamamen size bağlı. Ama yani elinizde, avucunuzda, aklınızda bir rakam olması için ben sizlere buradan e, bilgi vermek istedim. Çok uzun olmayan bu tarz böyle gerçekten önemli diyebileceğimiz şeyleri anlattığım böyle kompakt videolar hazırlamak istiyorum ben aslında. Ama çok fazla aklıma da konu gelmediği için düşündükçe, yorumlarda gördükçe, aklıma geldikçe, uydurabildikçe kılıfına sizlere böyle güzelce videolar hazırlamak istiyorum. Sizlerin de yine önerileriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. İçeriklerimi beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı yorum atmayı, kanalı etrafınızdaki insanlarla ve videoları da paylaşmayı unutmayın. Yalvarırım. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.